Hasan da kendisi sab değil.
Oğlum Zade'de de varmış ha.
Grupta attığım kulaklığı gördün mü Jrokez?
Vay vay vay.
Oğlum Dame 99 Space Jam.
vay. Sen ne ballı adamsın lan öyle.
Cezası 3 aydan 2 yıla kadar hapis.
Ağla pezevenk. Ah sıçtık. Neyse, isim vermedim. <laughs> İsim vermedim.
Tam olmadı gibi abi.
Bu kadar çabuk da patlamazsın ya.
Öyle adamı sağsın, benim o kadar İngilizcem yok.
Şey diyeceksin, can I take raise diyeceksin.
Can I take raise? Utandım oğlum ya, yapma ya. Utandım oğlum.
Çok geçti. Dikkat et.
Ya kanka bıçak yedim.
Bıçak yedim. Neydi lan o türkü Jrokez?
Yine bıçak.
Kurşun yedim. Salyanım.
Geleceğim geleceğim. Dur.
Ya ben yine bıçak yedim.
Benim çok merak ettiğim bir konu var çünkü Formula 1 ile ilgili. Bilet alacağız da çok merak ettiğim bir şey var.
Ha, bilet alacaksın.
Oha.
Diego geliyor Mert gördüğün gibi.
Oo.
Şurada base atsam adam ne yapacak ki?
İkinci çaldılar Rogu.
Olabilir.
Adamlar hep aynı cheesy yapıyor.
Başka bir şey yapmıyor ki içeride.
Bir de bunu ben bir şekilde iteceğim.
Ay Hakan ne yapıyorsun lan?
Kandırdım adamı.
Neredeydin lan?
Rogu çıkalım.
Yürü! Tünelini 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 Tünelde bitti lan oyun.
Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya?
Baba neredesiniz? Adama 30 mermi attım, bir bile vurmamış. Fatih abi.
Onu ben ne yapıyorum ki?
Senin sigaranı kim yakacak abi?
Ay.
Kanka sen şimdi bunu yaptın. Ben burada SS'i aldırdım.
Sen yapabiliyor muydun? Ben öyle bir şey hatırlıyorum lan Kemal.
Oo, yavaş yavaş yavaş.
Kolundan attın. Masadan mı vurup atıyordun ağzına? Bir şey yapıyordun sen.
Hayır oğlum, ben ne dudağım şurada yapıştı kaldı da düştü yandı ya şuram, hatırlıyor musun?
Ya hatırlıyorum da yayında değil.
Şuramda yapışmış.
Böyle bir şey yapabildi.
Ben de şöyle ağzımda tutuyorum, tık diye düştü, şuram yanıyor amına koyayım. Daha 2017'de yayında.
yavaş, Yavaş yavaş.
Ben sen böyle bir şey yapabiliyorsun diye hatırlıyorum. Yaptın.
Ben baba yapamıyorum öyle.
yayında değil.
Nasıl ya? Yayın dışı bir şov yapmışımdır.
Vallahi hatırlıyorum. Masadan mı?
Yapıyorum falan demişimdir amına koyayım.
Masadan mı vuruyordun? Elinden mi vuruyordun?
Nasıl ya? Masadan vurup mu alıyordun?
Ya elinden ya masadan. Tam hatırlayamadım.
Oğlum ben öyle bir şey yapmıyordum. Sigaramı mundar ettin piço.
Lan öyle arkana yaslanarak yapamazsın tabi amına koyayım. Koyayım.
Yok baba, bende öyle bir hareket yoktu ya.
Yok.
He, o değil o değil. Ben şey yapıyordum Ali. Şey yapmıştım, sen onu diyorsun. Çatal burada masadaydı. Çatalı şöyle koydum, havalandı, elimde tuttum, onu mu diyorsun?
Öyle bir şey hatırlamıyorum ben.
Oğlum yaptım ya, o artistik olduydu. Masada böyle çatal şöyle duruyordu. Böyle duruyor ya çatalla mal gibi amına koyayım. Tık koydum böyle havaya kalktı. Şöyle yaptım. Herkes bana bakıyor. Çatal havalanıyor şöyle.
Böyle bir şey hatırlamıyorum.
Amına koydum, kapıdan çıkamadım.
Ben Şey hatırlıyorum.
Bir tane. Olayı tam anlatıyorum. Bak
Özge humus atmıştı senin kafana.
Özge benim kafama humusu yapıştırdı, saçım yapıştı ya. Sizin Allah belanızı vermesin. Baba şöyle bir an ya, yok o an şu an. Oturuyoruz böyle çocuklarla masadayız, birileri falan da var. Hızlı da zamanlarım böyle. Ulan masa çatal duruyor. Çatala koydum. Çatal havada yavaş böyle slow motion yaparken ben şöyle Ali'ye döndüm. Göz kırptım. Sonra şöyle yaptım.
Anasını.
Bir
Bir anda öpüşünüz değil mi?
İnanmıyorsunuz mu?
Flash 5. sezon mu? Flash 5.
İnanmıyorsunuz mu amına Tamam.
sezon mu? Fastest Man Alive amına koyayım.
E tamam, bir gün denk geliriz inşallah bir kafede.
Kafede de sürekli çatal tutuyorsun havada. Yandan geçen
Deniyorum değil mi amına koyayım?
Bunu editle mami.
Senin editle vereceğiz ağzına çağrı, sen merak etme.
Ne diyorsun geç lan? Aa, ablacım. Ablacım korkutma bizi, tövbe estağfurullah, saved.
Buradan hiç bakmıyorlar ya.
Biz Ayberk'inkini gördük.
Var yine bak, sağdan gelecek Cantu.
Güzel.
Dolduruyorum.
Buradayım. Nasıl taktiği buradayım?
Dolduruyorum.
Abi niye kaybettiğimizi anladın mı şimdi Cantu abilere karşı? Lavur almayacaktık amına.
Has siktir, has siktir, has siktir.
Çözdük mü?
Aa evet. Dibimde, dibimde beni yakacak, kalbim sıkıştı. Alacaksan al beni. Bok.
Abu. Neco da kafayı yedi bu oyunla herhalde ha.
Kanka bu yaşandı mı ya? Allah yaşandı mı ya bu? Bu nasıl böyle bir şey gerçekleşti ya? O nasıl bir takla kanka? O nerenin taklası ya? O nerenin taklası lan o? Bu neyin taklasıydı ya?
Bir düşman kaldı. Yük kalmadı.
Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Dur oğlum dur.
Dur oğlum dur.
Nice. Siktir git buradan. Senin o kuşunu alıp götüne sokarım senin. Böyle adamla taşak geçerler, anladın mı? Ne oldu sikuş sikuş? Nerede yetenek? Yok. Mouse'a tıklayayım yok. Anca kör adamları vurun adamın oyununda. Yeter be. Gün boyu sizle uğraşıyoruz. Eğiminiz nerede lan? Kim getiriyorsa bu oyuna skill'leri adamın oynadığı oyuna bak ya.
Biz.
Gönlümün gülleri sarardı. Aynen kanka aynen öldüm. Hayatımın gülen gözü kaybol. Orospu.
Ya şu adama bir verified verin. Şu adamın düştüğü hale bak. Fall Guys'ta sevme söyleyip. Ya baba delirdi adam, delirdi ya. Yemin ediyorum delirdi ya. Fall Guys böyle bir oyun mu ya?
Beni de öldürdü, kendini de, anasını s**min evladı. Aynen kanka aynen öldüm. Ya bu kadar salak olunur mu ya?
Kanka ağzına!
Abi çakmakla yapsana şunu, mumla yapmak zorunda değiliz kardeşim ya.
Kanka her yer mum oldu.
Kurumasın kurumasın, gitsin ıslak mendille.
Bir dakika, Paris de olmaz.
Hayır, niye? Paris Fransa.
Pamukkale de şehir.
Pamukkale Denizli'nin bir şeyi.
Denizli'nin bir ilçesi.
Denizli'nin ne? Tamam, Paris İtalya'nın nesi?
Paris İtalya'nın Pamukkale'si amına koyayım yani. <laughs> Hiçbir şey.
Şu aim punch olayının anasını koyayım. Adam Spectre ile bir tane kafam vuruyor. Ah diyorum, keşke beni götümden s**erdi de böyle bir şey yaşamasaydık.
Solo çok iyi ya.
Gelin lan çocukları.
<laughs> Yapma abi. Özür dileriz abi. Bir daha yazmayacağım.
Her şeye tiki var. Bu tiklerle yaşamak zor ama o artık duruma alışmış. İşin içine artık biraz eğlence bile katıyor.
Başka ne etkiniz var efendim?
Şu da var.
Gökteki güneşin yerdeki hali, bana sorsan fıstık gibi yani, delirtiyor beni hep bu hali, of anam.
Katmanın Jrokez amına koyayım.
Çok koşan çabuk yorulur zor ama dur. Düşersen yazık olur, dur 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 orada dur.
Lan bir dur lan! Entertainment yapmayı öğretemedim. Öğretemedim. Entertainment yapmayı öğretemedim. Ananı sikeyim, öğretemedim. Bu gerizekalılara entertainment öğretemedim. Allah belanı versin.
Ne olur ya, ne olur ya. Ver lan. Eyvah, Seyfe ölmeyeyim, gaz ölmeyeyim.
Oo. Lambo ile gitti bir de. Oğlum bu adamı da buluyor ya.
Hasretin şehrinde düşünüyorum seni. Yaktım bir sigara, hayal ediyorum gözlerini. Bir gün bitecek, kavuşacak ellerim ellerine. O zaman inadına güleceğiz hasretle biten günlere çetim.
Oy.
Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah he. Oy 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 oy.